bu kopma e, meselesi galiba iktidarın da gayet net fark ettiği bir şey. Ve şu anda aslında bütün bu gündem sıkıştırmalarını biz hep muhalefete dönük bir abluka, o kesimleri sıkıştırma diye düşünüyoruz ama aslında bu gündemlerin çok büyük bir bölümü kendi tarafına, kendi yüzde elli birine bir kuşatma asıl ablukaya alınmak istenen asıl sıkıştırılan asıl senin dediğin gibi kopma biçiminde olmasa bile bir tür esneme, gevşeme biçiminde bir tavır içerisine girmesi engellenmeye çalışılan eğer gündem dolduruluyorsa gündem sıkıştırılıyorsa Ayasofya'yla İstanbul sözleşmesiyle sosyal medya hikayesiyle şunla bunla işte darbe tartışmasıyla bilmem neyle gündem dolduruluyorsa zaten karşısında olan muhalifleri zaten onu kuşatıyor, onun hayatını zorlaştırıyor ama bu kuşatmanın asıl hedefi asıl hedefinde kendi tabanı var. Yani o tam da fark et senin problem diye gördüğün problemi iktidar kendisi de görüyor. Ama yani, işte onu çok sert bir Din e, din ve milliyetçilik eksenli e, ideolojik tahakküm yaratıyor ama doğrudan kendi ideolojik alanında inandırıcılığını kaybetmiş olarak bunu yaşıyor.